Herkese selamlar. Yeni bir analiz videosuyla karşınızdayım. Öncelikle burada yapacağım teknik analiz hiçbir şekilde al sat ya da tut tavsiyesi içermeyeceğini özellikle belirtmek isterim. Bu arada kanalıma abone olup tüm bildirimleri açık tutarsanız beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Evet, bakacağımız hisse senedi ARDYZ. ARDYZ'nin daha önceki düşen trendinin bakın devam ettiğini ve aşağıdaki geçmişteki destek olan seviyesinden tekrar geri döndüğünü bakın burada 2 Temmuz'dan itibaren ve düşen trendin kırıldığını görüp yukarı yönlü hareket etti fakat tekrar bir düzeltme hareketiyle şu anda karşı karşıyayız. Hisse senedinin şu anda yapabileceği hareketlere baktığımızda tekrar aşağılarda eğer endeksin pazartesi günü endeksin düzeltme hareketi eğer yapar ise aşağıda 35 lira 14 kuruşlara kadar tekrar geri çekilmeler bunu da gözleyebiliriz. Fakat yukarıdaki şöyle bir direnç seviyesinde gösterelim arkadaşlar. Bakın burada 42.44'teki geçmişte de bir direnç seviyesi var ve şu anda 35.14 ile 42.44 bölgesinde şöyle bir çizelim. Bakın 42.44, 35, tekrar 42.40, tekrar 35, tekrar 42.40 ve buradan tekrar aşağı yönlü gelme ihtimali var. Öncelikle şunu da söylemekte fayda var. 42.40 bölgesi hacimli bir şekilde kırılırsa bir üst bandı olan 46.50'lere doğru bir hareket edebilir arkadaşlar. Burada yapmamız gereken şey ise aşağının önlemini almak. Yani aşağı yönlü yapabileceği düşüşleri hesapladığımızda yaklaşık %10'luk bir düşüş potansiyeli hala olduğunu, bu da zaten daha önce test etmiş olduğu bölge 35.14'ler. Yani bakın bu bölge. Endeksin yukarı yönlü verebileceği tepkiler ise tekrar 42.40'ların direnç seviyesi olup buralara hacimli kırılır ise yukarıda 46.50 bölgesine doğru bir hareket edebileceğini burada söyleyebiliriz arkadaşlar. Önemli olan aşağının önlemini almak. Buralara kadar kademeli bir şekilde toplarsanız hisse senedinin yukarı yönlü 42.40 veya 46.50 bölgelerinden istediğiniz gibi satabilirsiniz. Evet, ARDYZ'den bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.